Ben neredeyse durur vaziyetteyim. Ben döneceğim için size gitmiyordum. Benim önüm açıktı. Dur sen şimdi onlara takıl.
Bayan oradan karşıya geçecekti. Bu aradan girdi. Aradan girdi. O sağa dönecek hafiften. Sağa dönünce bayan da geçiyordu.
Araç mı sağa dönmeye çalışıyordu?
Yok, motor, motosiklet.
Heh. Tamam.
Dönmeye çalışınca orada arada da sıkıştırma yaptı. Biraz da bayana çarptı. Bayandan fırlattı yani. Beriye doğru geldi ondan sonra.